Değerli dostlar, hepinize merhaba. KAÇKAR Gazetesi YouTube kanalı olarak hepinizi saygı sevgiyle selamlıyoruz. Ülkemizin kalkınması her şeyden önemli. Karadeniz bölgesi Samsun'dan Sarp sınırına kadar hızlı treni bekliyor. Bu aynı şekilde İç Anadolu bölgesiyle Trabzon üzerinden Erzincan'a, Erzincan'dan yine Ankara'ya, İstanbul'a bağlanması lazım. Bir taraftan Doğu Anadolu'ya bağlanması lazım. Yine Azerbaycan'dan, Bakü'den kalkan trenler Zengezur koridorunu, yani şu son dönemlerde Trump yolu diye anlaşıldı. Bir anlaşma sağlandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev arasında Amerika'da gerçekleşti. Trump yolu diye geçiyor. Bu yol aynı zamanda Türk Cumhuriyetlerinden, Çin'den gelen trenlerin Zengezur koridorundan, Ermenistan sınırından geçip Nahçıvan'a, oradan Kars'a kadar uzanması, işte Kars'tan Erzurum'a, Erzurum'dan Rize'ye, İyidere'deki lojistik merkezine, Trabzon, Rize havaalanlarına ve yine Trabzon, Rize limanlarına ulaşması. Yani iki şekilde baktığımızda hem Bakü'den kalkan hızlı trenin Karadeniz'de buluşması, hem İstanbul'da kalkan hızlı trenin Karadeniz'de buluşması, hatta ikisinin birbirine entegre edilmesi bölgesel kalkınmanın fitilini ateşleyecek. KAÇKAR Gazetesi olarak yıllar önce biz bölgede Karadeniz otoyolu yapılması noktasında, yani 30 sene önce büyük mücadele vermiştik. O dönemde rahmetli Başbakan Mesut Yılmaz döneminde başlayan bu otoban, Karadeniz Otoyolu sonraki dönemde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döneminde hızlı bir şekilde bitirildi. İşte bu yola ek olarak hızlı bir ulaşım aracı ve ucuz bir ulaşım aracı olarak hızlı demir yollarıyla ülkenin donatılması lazım. İstanbul'dan daha Sarp sınırına kadar hızlı tren ulaşması gerekiyor. Zaten Ankara'nın berisine belli bir yere kadar geldi. Oradan Çorum bağlantısı yapılacak.
Bu hızlı tren aynı şekilde Bakü, Zengezur Koridoru, işte Nahçıvan, Iğdır, Kars, Erzurum, Rize hattıyla da birbiriyle bağlantılı hale getirilmesi gerekiyor. Bu getirilirse daha doğrusu, yani temenni bu, bölgenin kalkınmasına çok ama çok büyük faydası olacaktır diye ümit ediyoruz, bekliyoruz. Bu çalışmaların hızlı bir şekilde yapılmasını talep ediyoruz efendim.